Seni yatıracağım burada. Oldu mu? Biraz edeceğim burada, dinleneceğim. Ee, biliyorsunuz ülkemizde e, çok ondan e, fazla ilimizde, ilçelerimizde deprem yaşandı. Yaralı kardeşlerimiz, şehit kardeşlerimiz var. Biz de tedbir amaçlı mahallelerimizde evlerine girmeyen vatandaşlarımız var. Bunlara mahallemizde Gençlik Spor'un spor kompleksi var. Oraları açtık. Bayağı bir büyük. Yani yaklaşık bir iki yüz elli üç yüz hanelik bir aile e, ev alabilir. Nüfus e, kalabalık burada ama yine de şu ana hazırda iki yüz kişi misafir edebiliriz. Burası eski Demirkent beldesi İsmail abi. E, Gençlik Spor'un spor kompleksi.
Evet.
Burada üst katlar da var. Üç kat burası. Oraları daha yakmadık. İki e, alt katları yaktık. Şu anda muntazam bir sıcak var. Şu anda da yüz yetmiş sekiz yatağımız halen hazırda mevcut. Ama gerek duyulursa üst katları da açacağız.
Yani muhtarım şöyle yapalım.
Ee, evet.
Dışarıda kalan veya burayı bilmeyen varsa
Ben şöyle adresi söyleyeyim İsmail Bey, e, sevgili İsmail abim. E, dışarıda kalan, herhangi bir şekilde arabasında kalan, yani o soğukta kalmasın, burası sıcacık. Allah devletimizden razı olsun. Sayın Valimiz var.
ikramlar da var.
E, ikramımız var, sıcak çorbamız var, yirmi dört saat çayımız var. Ulaşımımız rahat, ben sürekli buradayım. Sayın Valimiz takip ediyor. E, efendim Gençlik ve Spor Müdürümüz Burak Mumcu Bey yatakları gönderdi, burayı açtırdı. Akşamdan beri vatandaşlarımız burada. Sıcak çorba ve çay e, sunuluyor burada. Güvenliğimiz var. Yüksek derecede güvenilir yer. Allah'a şükür hiçbir sıkıntımız yok. Dışarıdan gelen de, Erzincan içerisinden de gelen de buraya, yani gecenin kaçı olursa olsun gelebilirler. Teşekkür ederim. Allah devletimize zarar vermesin, ülkemize çok geçmiş olsun. Şehitlerimize Allah'tan rahmet, yaralı kardeşlerimize de acil şifalar diliyorum.